Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün hep birlikte aklınızdaki insanın sizi nasıl gördüğüne dair, yani ne düşünüyordan ziyade, tabii düşünceleri de burada geçerli olacak ama nasıl bir insan olarak görüyor, sizi nasıl bir insan olarak anlatırdı? Buna niyetli bir açılım yapıyor olacağız ve daha sonrasında da hani ilk sorumuz daha çok birinci aşamada şey açılımı yapacağım. Kendi gözünde sizi nasıl düşünüyor kendi içinde. İkinci aşamada da çevreye, insanlara, en yakın çevresine, yani sizi soranlara, sizi merak edenlere ya da anlatmak istediklerini sizi nasıl anlatıyor, nasıl bir kişiliğiniz olduğunu düşünüyor. Bakalım birbirini, birbiriyle tutarlı olacak mı? Ee, ona dair bir açılım yapıyor olacağız hep birlikte. Aklınızdaki kişinin dediğim gibi kim olduğu çok fark etmez. Eski sevgili olabilir, yeni tanışılan biri olabilir, bir eş olabilir, boşanmış olduğunuz insan olabilir, flört olabilir, platonik olabilir. Yani e, bu kolektifin hayrına çekilen bir açılım olduğu için kim olduğu burada önemli değil. Önemli olan sizin rezone olabilmeniz, uyumlanabilmeniz ve kanalımıza abone oluyor olmanız. Çünkü abone olduğunuz takdirde enerjiniz buraya daha rahat yansır diyebilirim. Aynı şekilde özel açılım almak isterseniz de özel okumalar için aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kartlarımı önce kapalı bir biçimde dizeceğim ben. Ee, sonra hep beraber bakmayı düşünüyorum. Ee, ve bu sırada ben de sizin aklınızdaki insanı düşünmenizi istiyorum sizden. Yani ona niyet edin bakalım. Yani onun gözüyle, çünkü bir anda onun enerjisine de giriyoruz aslında ve kolektife armağan olacağı için bu açılım en düzgün, en uygun şekilde olsun istiyorum. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Kişiliğiniz hakkında, dış görünüşünüz hakkında ne söyler, ne düşünüyor? Fikri nedir? Farklı bir açılım yapıyor olacağım her zamankinden. Evet, biraz değiştireyim dedim. Farklı açılımlara geçiş yapalım, farklı şeyler deneyelim istedim.
Tamamdır. Şu kameramızı da şöyle bir ayarlayalım. Daha rahat gözüksün. Şöyle azıcık da geri. Ee, tamam. <laughs> Tamamdır. Hadi bakalım başlayalım. Kılıç Kraliçesi. Çok omzum çıkıyor mu? Kılıç Kraliçesi, Kılıç Üçlüsü, Aşıklar, Yıldız, Para Şövalyesi, Kılıç Sekizlisi, Kız Çocuğu, Atem Deva, Afyon, Yelkenli, Munzur, Elmas, Uzaklaşmak, Değer Kapısı, Kök, Baykuş, Anahtar. Ya bu insanın size karşı olan düşünceleri bir kere kaos, kelebek. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu insan size karşı kesinlikle hissiyatı olan bir insan bir kere. Su şövalyesi ve ateş üçlüsü geldi burada da göremeyenler için. Ben şöyle yorumlayacağım. Şimdi aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor dediğimizde ilk önce ben fiziki özelliklerinize karşı düşüncelerinden bir başlamak istiyorum. Bu insan fiziki olarak sizi beğenen bir insan. Yani özellikle vücut hatlarınızı, vücut tipinizi beğeniyor olarak gözüküyor. Bu konuda da zaten sizi daha öncesinde hayal etmiş. Ama bu insan için fiziki özellikten daha önemli bir şey var sizde. Size karşı olan hissiyatı. Yani e, bu insan size aşık olarak geldi bir kere. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bu anlamda fiziğinize de aslında e, çok kafayı takmış diyemeyeceğim ama e, görünüş olarak sizi düşündüğünde beğeniyor. Şimdi burada e, kendi tipi olmayabilirsiniz bu insanın her şeyden önce. Onu bir söylemek istedim. Yani normalde e, nasıl desem, onun kriterleri değildir bu ama kriterlerin dışına çıkarak farklı görüntünüzde bu insanı etkilemiş olduğunuzu söyleyebilirim. Bunun yanında size dair bu insanın şöyle bir düşüncesi de var. Ee, sizi çok fazla özgür buluyor bu kişi. Yani böyle özgür ruhlu, biraz kendi kafasına göre hareket eden ama ne yapacağını bilen. Aynı zamanda bu özgürlüğe rağmen masum. Yani kız çocuğu kartı burada çıkmış zaten. Sizi daha çocuksu, daha masum da görüyor bir yandan. Ama şöyle, sevdiğiniz insanlara karşı daha masum, daha çocuksu, yaptığınız hareketlerle de, hareketlerde de kötü niyetli değil, masum olduğunuzu biliyor bir yandan. Ama bir taraftan da keskin bir tarafınız olduğunu düşünüyor.
Özellikle bu insanla bir iletişim yoksa ya da bir iletişimde bir, ufak çaplı bir gerginlik, bir tartışma yaşadıysanız bir anda bir şeyleri kestirip atabileceğinize dair bir düşüncesi var diyebilirim. Ee, ve şöyle bir şey de var. Hani bir yandan sizi masum görürken biraz da bir e, bencilliğiniz olduğunu düşünüyor. Çünkü burada kalp kırıcı bir konu olmuş. Yani iki senaryo var. İki senaryo var burası için. Kolektifte böleceğim burayı. Ya bu insan sizin kalbinizi kırmış, bunu biliyor ve bundan sonra sizin bencilleştiğinizi düşünüyor. Ya da siz bu insanın kalbini kırdınız ve bu kalp kalbinin kırıldığı konuda sizin bencilce davrandığınızı düşünüyor diyebilirim. Bunu kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey, hiç kalp kırıklığı yoktur. Başka birileriyle olabilirsiniz. Başka ilişkiler içinde olabilirsiniz. Bunda yani bir bencillik görüyor. Anlatabiliyor muyum? Kılıç üçlüsünün altında Atem Deva çıkıyor çünkü. Ee, ve şöyle bir şey. Size çok değer veren birisi bu. Şimdi e, nasıl desem? Çok değerli buluyor sizi. Bu maddi anlamda değil buradaki değer kapısı. Öyle bir şey değil. Hani böyle paranız için, pulunuz için gibi değil de çok değerli olduğunuzu, böyle nasıl desem bulunmayacak bir insan olduğunuzu düşünüyor. Daha öncesinde çevresinde sizin gibi bir insanla karşılaşmamış olabilir bu kişi. Ya da çevresindeki arkadaş ortamında sizin kadar e, onu etkileyen, bu hisleri yaratan biri olmayabilir. Ve araya bir uzaklık girmiş bu insanla. Yani ya bir e, gerçekten ayrılık durumu, soğuma durumu söz konusu olmuş olabilir. Ama yine de bu kişi sizden soğumamış, onu da söyleyeyim. Yani size karşı soğuk değil, sıcak bir enerji alıyorum ben burada özellikle bu kişiye dair. E, ya da mesafeler söz konusu olabilir. Ama bu insan sizde şunu görüyor. E, sizinle beraber kadersel bir birliğinin olduğunu düşünüyor ve hani bir anda e, bir anlamda size bağlı diyebilirim bu anlamda. Ve sizinle ilgili bir şeyleri öğrenme aşamasında aslında sezgisi olarak sizi de hissediyor, biraz gizemli de buluyor. Ve şöyle bir şey, sizinle beraber olursa daha iyi bir geleceği olduğunu düşünen bir insan ve sizinle gelecekte daha iyi bir iletişiminin, iletişim ya da ilişkisinin olacağını düşünüyor diyebilirim. Artık sanki aranızda konuşulmayan konular bu anahtarla beraber ortaya çıkacak. Şu an bir ben şu üç karttan şunu aldım. Sevgili Belgin Şenerbin kartları bu arada çok güzeller değil mi? Bu kartlardan şunu aldım. Bu kartların söylediği şey, şu an bir aranızdaki durum kadersel olduğu için evrenin sizi itiklediği, aslında yaşamak durumunda kaldığınız, zorunda olduğunuz bir durumun içine düşmüşsünüz ve bu kişi buradan dersler alıyor, bir şeyler öğreniyor, siz de aynı şekilde, ama yakında bu durumun içinden bir takım cevaplar alıp kurtulacağınızı söyleyebilirim. Bunun yanı sıra geldim Bilinçaltında zaten bu insanın aşıklar kartıyla geliyorsunuz. Yani net bir şekilde zaten e, ilk başta anladık size karşı bu kişinin hissiyatının olduğunu. Hatta eyleme geçme aşamasında da diyebilirim. Size karşı bir eylem de düşünüyor bu insan. Çünkü sizinle olan ilişkinin e, standart bir ilişki kalıplarının dışında olduğuna dair bir düşüncesi var. Özellikle şu uzaklaşmak ve yelkenli. Şu uzaklık bir soğukluksa, ayrılıksa ya da bir mesafe ise bunun çok yakın bir süre içerisinde, özellikle altı hafta içerisinde değişebileceğini ve buna dair bu insanın hamleler yapacağını söyleyebilirim. Çünkü bu insan size karşı sorumluluk almak istiyor. Aynı zamanda size karşı üzüntüleri de var ya da sizi üzmüş olduğunu biliyor. Çünkü burada bir kaos yaşanmış daha önce. Sizin aranıza giren engeller ya da birbirinizi kaybetme durumu ya da birbirinizi kaybetmeye yaklaşılan bir evre olmuş. Ama artık bazı durumlardan özgürleşilip e, bu insan kendi içinde bir yenilenme yaşayıp bazı sorumlulukları alıp sizinle bir başlangıç yapacak özellikle. Sizinle bazı şeylere başlamak isteyen ve gelecekte bunun olduğunu düşünen birisi. Size karşı somut adımlar da atmak istiyor bu insan. Bir mesaj atmak, aramak, konuşmak, buna dair isteklerinin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu melek kartlarıma geldiğimde zaten burada bir su, su şövalyesi. Yani bu insanın size karşı olan duygularında ve hissettiklerinde daha romantik şeyler hissettiği, sizi merak ettiği ve e, sizi düşündüğünde gerçekten düşüncelere dalıp gittiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda duygusallık da gösteriyor size karşı. Bu insan size aşık olmuş, ya evlenme teklifi etmeyi bile düşünüyor olabilir. Ya da evliyseniz bir barışma isteği içerisinde olabilir diyebilirim. Şu an ama duygusal dünyasında size karşı biraz şaşmış. Çünkü bir dediğim gibi uzaklaşma var arada e, ve bir kaos içine düşürmüş bu kişiyle beraber. Tam net olmayan konuların ortaya çıkması, ayrılık ve tartışma ortamlarından bahsediyoruz burada daha çok. E, ama özellikle ben bu insanın sizi sosyal bir etkinlik davetine ya da bir yere davet edeceğini söyleyebilirim. Ee, ve bu insan hani şimdi sizi düşündüğünde hem sizi maddi manevi güçlü görüyor hem de sizinle daha fazla maddi manevi güçlü olacağına inanan bir karakter. Ve ben bu insanla olan tabloda her şeyin harika gözüktüğünü söyleyebilirim. Ama şu an biraz daha sabırlı olunması bir, gereken bir süreç var sizin için. Mesela burada size karşı da bir mesaj geldi. Ama bu insanla uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Yani bu kişinin size karşı düşüncelerine baktığımda öyle ben olumsuz bir şey göremedim. Evet, yaşanan olumsuz durumlar gerçekleşmiş aranızda. Bu doğru. Hatta belirli kalp kırıklıkları ya da ihanete uğrama durumları da olmuş. Ama bu evrenin desteklediği bir ilişki tipi görüyoruz burada her şeyden önce. Bunu söylemek isterim. Ha, bu arada evli olanlar için tabii arada bir çocuk mevzusu da olabilir. Bunu da geçmek istemedim. Ee, ama yani köklü bir birlikteliğiniz var sizin ya da köklü bir şeyler başlayacak bu insanla ve bazı sorumlulukları almaya açık bir kişi bu insan. Sadece şuradaki kılıç sekizlisi kartı beni düşündürüyor. Ama ben bu kart içinde şunu düşünüyorum. Bu engellerin, aranızdaki bu kaos durumunun ya da bu uzaklaşma, soğuma enerjilerinin zaman zaman ortaya çıkan ne yapacağımızı bilmiyoruz adlı durumların zaman içerisinde hallolacağını görüyorum. Çünkü arada gidip gelecek olan güzel haberleşmeler var. Ve bu insan gerçekten sizi hem fiziki olarak beğenen hem de duygusal olarak onun ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğinizi düşünen hem de size değer veren bir kişilik. Kendi içerisinde sizi böyle görüyor diyebilirim. Ee, ve şimdi burası güzel. Peki bu insan sizi çevreye nasıl anlatıyor? Biraz o da önemli biliyorsunuz ki. Bakalım e, destekleyici nitelikte olacaklar mı birbirlerini? Ben bunu merak ediyorum özellikle. O yüzden burayı bir kaldıracağım ve çevreye nasıl anlattığını e, soracağım kartlarıma. Şöyle bir bakalım. Bu insan sizi çevreye nasıl anlatıyor? Çevreye nasıl anlatıyor? Ya ben daha çok şey bir kişi gördüm. Sizi dış güzellik olarak değil de gerçekten hissettirdiklerinizi seven ve aranızda kadersel bir şeyler e, yaşandığını düşünen bir karakter gördüm. Yani kolektifte rezone olduğum enerji buydu açıkçası ve çok güzel hissettirdi, çok iyi hissettirdi bunları görmüş olmak. Umarım rezone olabiliyorsunuzdur. Eğer oluyorsanız tabii ki de dinlemeye devam edin ama olamadığınız noktada da sizin için uyumlu bir açılım değil demektir. Bu insan sizi çevreye nasıl anlatıyor? Ay açtım. <laughs> Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi bir bakalım bu insanın sizi çevreye, kendi çevresinde ve soran insanlara karşı nasıl anlattığına dair. Kader çarkı, ermiş, kılıç ikilisi, araba, değnek ası ve kılıç kralı.
Sunit, Köpek, Turan, Dare, Selçuk Sasla, Aral. Uhu. Kıskançlık, mutlu aile, kırmızı lotus, yılan ve kedi. Üçüncü göz ve ejderha. Şimdi bu insan sizi şöyle anlatıyor çevreye karşı. Evet dedik ya hani kadersel bir birlikteliğiniz olduğunu düşünüyor. Burası tutarlı olarak geldi. Ee, çevredeki insanlara da bu benim ruh eşim, bu benim ruh ikizim ya da bu benim kaderimdeki insan, evleneceğim insan olarak sizi anlatıyor. Çünkü ona hissettirdiğiniz derin duygulardan evet çevresine bahsetmiş bu kişi. Aynı zamanda sizin sadık bir insan olduğunuzu da düşünüyor. Yani sizin sadakatinizden, belki daha öncesinde şov yaptınız bu kişiye kendi <laughs> sadakatinizde ya da ne kadar sadık olduğunuzu gösterdiniz. Ya bu insanın size karşı bildiği ya da bilme ya, ya bir şeyden dolayı ya da hiçbir şey olmadan e, bir güveni var yani. Bir güven hissediyor size karşı ve çevreye de bundan bahsettiğini söyleyebilirim. E, ama sizi de çok kıskanıyor. Şimdi bu kıskançlık mevzusunu da çevreye söylüyor. Yani dış görünüş olarak zaten sizi beğenen bir insandan bahsetmiştik ya. Çevreye bu dış görünüşünüzü ne kadar kıskandığından bahsettiğini söyleyebilirim. Yine sizin hakkınızda genel olarak güzel şeyler söylüyor bu insan. Hatta size aile kurulacak biri olarak ya da evliyseniz aile içerisinde aslında bir şeyleri toparlayacak olarak. Çünkü bizim hani onun bana sadakati var ben biliyorum dediği bir evrede. Ama buraya özellikle üçüncü kişiler girdiyse bakın, çünkü Selçuk Sasla ve Turan, Turan'ı aldatan bir erkeği Selçuk Sasla da aldatan bir kadını anlatır. Aldatma ilişkisi varsa aranızda, bu burası ayrı bir şey tabii, aldatma ilişkisi olanlar için söylüyorum. Sizin ikilemde kaldığınızı söylüyor bu kişi çevreye anlatırken ve çevreye anlatmaktan da biraz sakınıyor. Bazı şeyler ona yük olarak geliyor. Bunun yanı sıra şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer siz bir erkekseniz ve aklınızdaki kişi kadınsa bu kişinin, yani bu kadının sizin hakkınızda çok fazla kararsızlığı var. Tam net bir şeyleri göremiyor. Onu aldatacağınızı düşünüyor ve bu kişinin size karşı gerçekten e, yani sizinle almak istediği bir yol var ama biraz da e, yük gibi geliyor bazen. Yani bu safhada ufak tefek tripler ya da geri çekilmeler yiyebilirsiniz bu kişiden. Şimdi eğer siz bir kadınsanız ve aklınızdaki kişi erkekse de şöyle bir durum var. Bu erkek yine sizin onu aldattığınızı düşünüyor. Yani burada e, böyle aldatmadan korku olan durumlar da var ya da bir aldatma üçlü ilişkisi durumu söz konusu. Ama buna rağmen size arzu duyan birisi. Evet, bazen keskin sözleri olabiliyor olabilir size karşı ve özgür duruyor, biraz yavaş hareket ediyor olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Kolektif için geçerli olan. Bu ilişkide kesinlikle tutkulu bir aşk söz konusu.
Ve çevreyi anlatırken işte dediğim gibi erkekler için böyle, kadınlar için böyle anlatıyor. Ve anlatırken tutkulu bir aşk hissediyorum ona karşı. Hani sadece bir aşk değil, yani bir çekim de hissediyorum dediği bir evrede. Aynı zamanda yine çevreyi anlatırken size karşı ne kadar sevgi dolu olduğunu ve sizin de merhametli olduğunuzdan bahsediyor diyebilirim. Ama yine çevreyi anlatırken tutkulardan burada daha çok yola çıkıyor ve hala bakın burası da tutarlı geldi size karşı. Mesela kendi içinde şey düşünüyordu. Biraz gizemli bir karakter olduğunuzu e, düşünüyordu. Çevreyi anlatırken de bu gizeminizden, bu gizemli karakterinizden bahsediyor. Yani sanki her seferinde sizi daha çok tanımak istediğinden bahsediyor ve bunu söylerken de çok heyecanlanıyor olduğunu söyleyebilirim. Ee, ve şöyle bir şey, sizin özgüveninizin olduğundan bahsediyor çevreye. Mesela bunu kendi içinde düşünmüyordu o kadar ama çevreye bahsederken hani sizi böyle biraz yüceltiyor diyebiliriz. Kendi özgüveninizden ve ne kadar rahat bir karakter olduğunuzdan bahsediyor bu kişi. Ama ve aynı zamanda sakin bir yapınız olduğunu da düşünüyor. Yani işte o çok sakindir, işte karmaşadan uzak durur falan bu şekilde anlatıyor ama bazı fikirlerinizi onaylamadığı noktada da bunu, yani çevreye olumsuz söylediği tek şey şu: çok sabit fikirli ve burnunun dikine giren bir, giden bir insan diyor sizin için. Ama bakın yine burada şöyle bir şey var. Kalbinin, ona kalbinin sesini dinlettiğinizi söylüyor. Ya şöyle bir şey, çevrenin konuşmalarıyla da biraz bu insanın bazen kafasına girilmiş olduğunu gördüm ben burada. Yani e, çevredeki insanlar, başka kişiler, anlattığı kişiler e, bazen buna onay vermiyor olabilir, onay vermeyen insanlar var. Ama ben bu kişinin e, onay verilse de verilmese de bu tarz, bu tür durumları çok takmayıp e, yine sizi merak etmeye devam ettiğini görüyorum. Yani büyük etkileniyor ve tam da kendi düşündüğü gibi anlatıyor çevreye. Hatta çevreyi anlatırken aranızdaki durumu biraz daha yüceltiyor. Tabii bazen sizin hakkınızda kararsızlıklar olduğu oluyor. Bu durumda evet çevreden yardım istiyor. Mesela ikilemde kaldım, kararsızlıklarım var bu kişiyle ilgili ne yapmalıyım diye sorduğu durumlar oluyor. Ama yine kendi bildiği yönde hareket ediyor. Kendi hislerine göre hareket ediyor sizinle ilgili diyebilirim açıkçası. Yani çevreye anlatımı da genel olarak enerjisi de kişinin bu şekildeydi. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Ee, olabildiğince düz bir şekilde yorumlayabildim ki kolektifin hayrına olsun ve herkes kendi hikayesinden bir şeyler kapabilsin diye. Ee, ve gördüğüm enerjileri yorumladım diyebilirim. Eğer dediğim gibi en başta özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Özel açılımlar kişiye daha net bilgi verecektir. Ve eğer bana rezone olduysanız abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.